Russo geldiğinde Fikret mi bırakır?
Adam bana herkesin içinde sıktı. Ben de ona herkesin içinde sıkacağım.
Süleyman kardeşiniz fragman tadında analizlerle geldi. Yani bu canlı yayını yayın olarak izleyenler zaten izliyordur ama yayın bittiği an canlı yayını kaydedip ardından videoyu düzenleyip video olarak paylaşacağım. Bilginiz olsun. O bakıma da hiç kimse dediğim bilgileri kaçırmayacak. Fikret, Oğuz ve İdris'in de içinde olduğu güzel bir sahne çekildi. Muhtemelen altmış birinci bölümde olacak. Çünkü iki gün önce çekildi. O sahnenin detaylarını daha sonra vereceğim. Russo ne zaman gelecek? Yeni bir detay var. Zeynep nikaha gitti mi? Kemal öldürülecek mi? Didem ne zaman çıkacak? Tüm bu soruların cevapları ile birlikte az sonra yayında sorduğunuz cevapları da cevaplayacağım. Bilginiz olsun. Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle yayını beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Konu konu başlayacağım. Bilginiz olsun. Başlıyorum. Şimdi Fikret, Oğuz ve İdris'in olduğu bir sahne çekildi iki gün önce. O e, fotoğrafı sizlere göstereceğim. Şimdi şu sahnede dostlar üçü toplanmış, bir araya gelmiş. Yani üçü bir araya geldiyse ne anlama geliyor? Yani Fikret İdris'i öldürecek. Çünkü ikisi de birbirine kanlı bıçaklı düşman. İkisinden sizce kim kimi öldürür? Bence Fikret İdris'i öldürecektir. Sizin de yorumlarınızı şimdi okuyacağım. O sahne dışında bir sahne daha var. Şimdi onu da sizlere göstereceğim. Bu sahnede Ee, Halil İbrahim var, Oğuz var, Fikret var, Turan var, Osman var, bir de Şota var. Arkada da jandarma var. Parlıyor. Hah. Şöyle. Gördüğünüz gibi herkes var. Şimdi ne oluyor? Düşmana bir saldırı gerçekleşecek. Bu arada Halo'nun üzerindeki elbise de operasyon elbisesi. Yani anlayacağınız Halil İbrahim, Oğuz ve Fikret'in olduğu güzel bir operasyon sahnesi izleyeceğiz. Bu arada yayına gelen herkes lütfen yayını beğensin. Bilgilendirmemizi de yapalım. Dediğim gibi güzel bir operasyon sahnesi çekilecek. Ardından jandarmanın da geldiği bir sahne olacak. Yani jandarma geliyorsa muhtemelen nasıl bir şey olacak bir düşünelim. Muhtemelen Halil İbrahim ve Oğuz düşmanı bitirecekken jandarma gelecek ve maalesef bitiremeyecekler. Yani görünen bu. Bu arada fragman gelmedi. Fragman niye gelmedi? Galiba bir iki haftadır biliyorsunuz fragmanın teke düşürülmesi gerektiğini söylüyordum. Çünkü dizinin heyecanı gerçekten kaçıyordu. Evet, bölüm hani aşırı iyi bir bölümse iki fragman versinler ama onun dışında tek fragman vermeleri yeter diye demiştim. Yani ondan dolayı mı bilmiyorum ama ikinci fragman gelmedi dünden beridir. Ya bu akşam gelecek. Yani bu akşam gelmezse de yarın da atabiliyorlar. Genelde hani bazen bazen demeyelim de bir iki defa olmuştu. Çarşamba günü de fragman gelmişti. Yani bu defa da öyle bir şey olabilir. Ama yani eğer gelecekse ya bu akşam gelecek ya da yarın gündüz ya da sabah vakitlerinde gelecek. Perşembeye beklemeyin.
Bu arada bu hafta tek fragman da olabilir, bilginiz olsun. Russo bu bölüm gelecek mi? O mevzuya gelelim. Ee, Russo bu bölüm gelmiyor bence. Çünkü iki gün önce bir gönderi paylaşmıştı Instagram'da. O gönderide az kaldı yazmıştı. Fotoğrafına, kendi fotoğrafına atıp altına az kaldı diye not düşmüştü. Yani az kaldı diyorsa yani geleceğim anlamında bir paylaşım diye anlayabiliriz. Zeynep nikaha gitti mi? Biliyorsunuz Halil İbrahim'le Didem'in bu bölüm nikahı olacak. Zeynep nikaha gitti mi sorusu birçok izleyicinin kafasına dolaşıyor. Ee, bence Zeynep nikaha gidecektir. Didem'in nikahında o da var. Çünkü Zeynep'in elbisesi yani nasıl diyeyim biraz şıktı. Ee, Binbaşı da setten bir gönderi paylaşmış. Biri sağ olsun yoruma yazdı. Biz de gördük. Gördüğünüz gibi Caner Kurtaran da Instagram'ından bir gönderi paylaşmış. Şu gönderi. Zeyno'nun da olduğu güzel bir sahne çekiliyor. Yani muhtemelen Zeynep evine döndü. Hayırlı uğurlu olsun. Didem'i de uğurluyoruz. Çok yakında bence Didem diziden ayrılacaktır. Zaten bebeği de öldüğü için artık Didem'in dizide e, kalması için bir neden kalmadı. Sizce Didem kaç bölüm daha kalır? Sezon finaline altı yedi bölüm var. E, yani bu altı yedi haftalık süre zarfında e, bence Didem'i yollayacaklar. Ben şahsen Didem'in sezon finaline kadar kalacağını pek sanmıyorum. Kemal öldürülecek mi? Düşman Kemal'i odağına alacak ama Kemal'in öleceğini ben sanmıyorum. Eğer dizi üçüncü sezonda da olacak olursa Kemal de dizimizde oynamaya devam edecektir. İskender'le birlikte. İskender'in de aynı şekilde üçüncü sezonda dizide oynayacağını düşünüyorum. Tüm konularımızı konuşmuşuz. Şimdi sizin de yorumlarınıza bakacağım. Yorumlarınızdan sonra da artık yayını bitireceğiz. Evet, altmış ikide gidiyor demiş. Olabilir. Yani İdris'i söylüyor. Halil İbrahim'le Russo düşman mı olacak, dost mu? Halil İbrahim'le Russo düşman olacak. Russo düşmanın büyük celladı olacak. Halil İbrahim'in tarafındaki kişileri öldürecektir. Yani öldürmeye çalışacaktır. Ne ara sezon başladı da ne ara sezon bitiyor yazmış. Yani sezon yaza doğru, yani Mayıs sonu ya da Haziran başı noktalanacak. Final mi ya da sezon finali olacağı hala belli değil. Belli olduğunda zaten bu kanaldan sizlerle paylaşacağım. O bakıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yeni sezon ne zaman demiş. Yani yeni sezon eğer olursa zaten Eylül sonu gibi oluyor. Didem travma yaşayacakmış. Sizce Didem'in travması umrumuzda mı? Yani Halil İbrahim'in umrunda mı? Sizce Kemal'i Halil İbrahim için özel yapan nedir? Ya bildikleri güzel bir soru aslında. Yani Kemal'in bildikleri Halil İbrahim'in bayağı bir işine yarayacak. Ee, bu geçen bölüm ölen Şevket de E, Halil İbrahim için çok bir işe yarayacaktı aslında. Kemal onu öldürdü. Yani adım adım yani herkesten Halil İbrahim yavaş yavaş bilgi topluyor. Hani örneğin Şevket'ten bu kadar geldi, İskender'den şu kadar geldi, Kemal'den bu geldi, öbüründen şu geldi, şu geldi derken toplayıp yani sisteme verebileceği en büyük zararı vermek istiyor. Yani meselenin özü bu. Dediğim gibi Kemal'i özel kılan şey bildikleri ve bir de Esma. Esma'yı da göz ardı etmemek lazım. Abi sence Russo büyük gelir mi? Bence ölüm verecek. Yani Halil İbrahim'e güzel, büyük zararlar verecek. Yani umarım ilk zarar Didem olur. D H final yapacak mı? Ya D H hakkında Dizin kanalında güzel bir video yaptım. Bu videoda, yani bu canlı yayından sonra Dizin kanalıma herkesi beklerim. Abi Zeynep hamile kalacak mı? Ya Zeynep hamile kalmayacak diyorlar. Kalması aslında saçma olur ama diğer sezon yani bir yolunu bulup yani diğer sezon olursa bebek senaryosu yazabilir senarist. Yani Kemal'e saldırı olacak. Kemal'e saldırı olurken de e, Kemal ölmeyecek. Kardeşiyle yeni ölecek. Çünkü o ikisi gereksiz bir karakter. E, o bakıma da senarist Kemal'e güzel kayıplar verdirip Kemal'i Halo'nun tarafına geçecek. Yani böylelikle e, siz de yani Kemal'i sevmiş olacaksınız. Hem acıdığınız için hem de e, Halil İbrahim'le dost olduğu için her iki taraftan da e, Kemal'i seveceksiniz. Canlı yayınlar normal videolar gibi olmuyor maalesef. Sorunlar olabiliyor ya da arada bir söylediklerimizi yanlış söyleyebiliyoruz. Lütfen kusura bakmayın. Russo'nun ömrü kaç bölüm? Sezon finaline kadar. Bence Russo sezon finaline kadar gidecektir. Abi Didem travma geçirince Halil İbrahim onun yanında durmaz değil mi? Hayır. Kurdoğlu ne zaman geliyor? Ya senaristin elinde Kurdoğlu diye bir gerçek de var. Onu da üçüncü sezonda getirmesini ben şahsen isterim. Zaten Kurdoğlu hani üçüncü sezon olursa dizi ekibi Kurdoğlu ve amcayı getirecektir. Düşüncem o yönde. Çünkü ellerinde iki büyük koz var. Yani üçüncü sezon senaryosu için. Ee, bu kozları da izleyiciye vermeleri lazım. Evet dostlar, lütfen yayını beğenin. Şimdi yayını kapatacağım çünkü artık sorularınız da bitmiş belli ki. Ee, yayını izleyemeyenler birazdan bu yayını video olarak YouTube kanalımdan izleyebilecekler. Bilginiz olsun. Yani hiçbir şey kaçırmadınız. Yeni gelenler için e, tekrar geçmiş olalım. Lütfen yayını beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Fragmandan sonra tekrardan burada olacağız. Şimdilik hoşça kalın.